Evet arkadaşlar, yine biz Yılmaz Oto klasiği daha hızlı çözümler üretiriz. Aracın direksiyon kutusu değişirken direksiyon simidini sökmeyi unutmayın. Yoksa yüklenirken içindeki yuvarlak plastik kısmı kırılıyor. Sonra aracın beşiğini sökmeyin. Aracın beşiğini sökmek çok zor. Artı oralar çürük. Cıvatalar elinize kalır. Bunun için hızlı çözümler için Yılmaz Oto'yu izleyenler bakın şurada şanzımanın kulağı 3 tane civatayı söktünüz. Sonra arka kulağı söktünüz. Askıya aldınız. Şanzımanı biraz ileri doğru aldığınız zaman direksiyon kutusu oradan rahat bir şekilde aradan çıkıyor. Direksiyon kutusu için boştan yere alt beşiği sökmenize gerek yok. Sadece şanzımanın arka kulağı, ön kulağı söküyorsunuz. İleri doğru çektiğiniz zaman o ara kısımdan çıkartırsınız. Kolay gelsin, hayırlı işler.